Herkese merhaba, ben psikolog Tuğde Elmas. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Bugün için seçtiğim konu panik atak, panik bozukluk nedir? Öncelikle panik atak ve panik bozukluğun birbirinden ayrı olduğunu söylemek istiyorum. Panik atak kişinin yoğun stres ve baskı altındayken vücudunun kendisine göstermiş olduğu anlık bir tepkimedir aslında. Bu 3 dakikada sürebilir, 10 dakikada sürebilir, yarım saatte sürebilir. Tamamen kişiye bağlı bir tepkidir. Burada panik atakla panik bozukluğun ayrımı bizim için önemli. Panik bozukluk dediğimiz süreçse bu panik atağın devamlı hale gelmesi. Devamlı ve sürekli hale gelmesi. Panik atak nasıl panik bozukluğa dönüşüyor? Bence burada en kritik noktamız bizim beklenti anksiyetesinin yönetim şekli. Beklenti anksiyetesine. Panik atağımızı geçirdik, ilk tecrübemizi yaşadık ve bu süreçten sonra acaba tekrar aynı şeyi yaşayacak mıyım korkusu. Evet, doğal bir korku aslında ama bunun çok uzamaması gerekiyor. Yani beklenti anksiyetesinin çok yoğun bir şekilde, çok uzun bir şekilde sürmesi demek bize panik bozukluğu oluşturabilme ihtimalini gerçekleştirebilir. Burada yönetimde, yani beklenti anksiyetesinin yönetiminde gerçekten profesyonel ellerle birlikte çalışmak gerekiyor. Örnek veriyorum, panik atağınızı, yani ilk tecrübenizi, ilk atağınızı bir metroda geçirdiniz. Sonraki gün veya sonraki hafta veya bir ay içinde, bunu takip eden bir ay içinde metroya binmekte çekiniyorsunuz. Ya da metroya bindiğinizde tekrar aynı şeyi yaşar mıyım kaygısıyla boğuşuyorsunuz inene kadar. Bu yaşadığınız şeyin adı beklenti anksiyetesi. Aslında yani ilk tecrübe yaşandıktan sonra bu çok normal bir şey. Sadece bu beklenti anksiyetesinin çok uzun sürmemesi gerekiyor. Eğer zaten çok uzun sürdüğünü ve sizin hayat kalitenizi düşürdüğünü düşünüyorsanız direkt olarak profesyonel bir yardım almalısınız. Burada beklenti anksiyetesini yönetirken sürecin ne kadar uzayıp uzamayacağını da aslında biz terapi esnasında görebiliyoruz. Çünkü danışan bazen hocam ben hiçbir şey kafaya takmadım ki neden bu oldu, neden panik atak geçirdim ya da neden ben tarzında sorularla gelebiliyor bize. Bunu da şöyle yorumlayabiliriz. Panik atak bazen beynin yıllar önce bir halının altına süpürdüğü kötü bir travmanın, kötü bir belki hayat hikayesinin ortaya çıkması da olabilir. Yani illa bir panik atak yaşamanız için o an, o hayat kesitinizde çok kötü bir zamandan geçiyor olmanız gerekmez. Ama dediğim gibi panik atak yaşandıktan sonra sürekli yaşanacak şeklinde sürekli olması gereken bir şey değildir.
Hepimiz hayatın inişinde de çıkışında da olumsuz şeyler yaşayabiliyoruz ve hepimiz hayatımızın en az bir gününde veya en az bir anında bir panik atak geçirebiliriz. Bu tıpkı bir tansiyon düşmesi gibi veya bir tansiyon çıkması gibi görülebilir ve böyle görülmesi aslında biraz daha normalleştirilmesi demek. Çünkü panik atak gerçekten bence diğer psikolojik problemlere nazaran kişinin yaşadığı anda hayat kalitesini çok düşüren bir şey, çok düşüren bir olay. Kişi gerçekten ölümle çok gerçekçi bir şekilde, beynin oynadığı çok kaliteli, güzel bir senaryoyla birlikte gerçekten öldüğüne inandığı bir an ve bazen gereğinden fazla da uzun olduğunda işte bu beklenti anksiyetesi dediğimiz kısımda yaşanıyor.